Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Melisa ile beraber yeni aldığımız eşyaları göstereceğiz. Hadi o zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, önümüze bir eşya geldi. Melisa, gösterelim mi? Önümüze Melisa'nın unicornlu şapkası geldi. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bunu LC Waikiki'den aldık biz. Daha dün aldık hatta. Melisa'cığım, diğer eşyamızı da gösterelim mi?
Hı.
Evet arkadaşlar, Melisa şapkasını taktı. <laughs> Melisa, sence şimdi ne var?
Terlik.
Gösterelim mi?
Terlik.
Melisa'nın yine her zamanki gibi unicornlu sandaletleri var. Tabi buna terlik de denilebilir. Ya arkadaşlar baksanıza, çok tatlışlar.
Bana bakın arkadaşlar.
<laughs> Melisa, sen şimdi bunları giy. Arkadaşlara gösterelim, tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar. Bakın Melisa terliklerini, yani sandaletlerini giydi. Diğer eşyamıza geçelim mi Melisa?
Evet.
Evet arkadaşlar, diğer eşyamız da benim unicorn terliklerim. Bu arada arkadaşlar şu an her şeyi biz LC Waikiki'den aldık. Bu şapkayı, bu şeyleri, sandaletleri, bir de bu terlikleri de oradan aldık. Arkadaşlar bakın çok güzeller ama burası birazcık yamuk. Olsun. Çok güzeller. O zaman ben de şimdi bunları giyip geleyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi giydim. Benim önceden de terliklerim vardı ama içleri çok kirlendi. Onun için bu terlikleri aldık. Hadi o zaman diğer eşyamıza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer eşyamızı da hemen gösterelim. Ve yine unicornlu plaj çantası. Bunu da gördüğünüz gibi LC Waikiki'den aldık. Arkadaşlar bunu ben kullanacağım. Çok hoşuma gitti. Çok tatlış buldum. Bir de kumaş olduğu için yıkanabiliyor. Diğer eşyamıza geçelim mi Melisa?
Evet.
Evet, diğer eşyamız da burada. Bana maske. Arkadaşlar ben böyle bir maske seçtim. Bu maskenin aynısı benim arkadaşım Azra'da da vardı. Onun kanalının adı da Pikachu Kız. Onun kanalına abone olmayı unutmayın.
Ben de böyle bir maske almak istedim. Tek bir tane maskem vardı. Bir tane daha maske almak istedim. Böyle unicorn'un sembolü gökkuşağılı. Yine bunu da gördüğünüz gibi LC Waikiki'den aldık. Hadi diğer eşyamıza geçelim Melisa.
Evet.
Evet arkadaşlar, diğer eşyamızı göstermeden önce size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar büyük eşyalar da var. Onları en sona saklayacağız. Hadi o zaman bu eşyaları gösterelim Melisa. Ve çok güzel desenli defterler. Arkadaşlar biz bunları Kral On'dan aldık. Ben böyle bir defter seçtim. Böyle desenler çok hoşuma gitti. İlk başta unicorn defter seçmiştim ama sonra vazgeçtim. Bu defteri seçtim. Kardeşim de bu defteri seçti. Yine ilk önce unicorn defteri seçmişti ama nedense sonra bu defteri istedi arkadaşlar. Diğer eşyamıza geçelim mi Melisa?
Hı hı.
Evet Melisa, diğer eşyalarımızı gösterelim mi?
Hı hı.
<laughs> Şapkası düştü. Diğer eşyaları da yine Kral On'dan aldık arkadaşlar. Şöyle küpeler var. Tabii şu beyaz küpeler benim küpelerim. Şu an bir küpemi takıyorum. Size birazdan göstereceğim. Sonra arkadaşlar bu poşette de şeyler var. Hemen poşeti bir açmaya çalışalım. Tek elimle açamıyorum. Arkadaşlar ben açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, içinden bu toka, bu toka ve bana bu toka çıktı. Bir toka da Melisa'nın saçında. Şöyle gösterelim. Böyle bir toka arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Diğer eşyamıza geçelim mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şimdi geriye iki tane büyük eşyamız kaldı. Bir tane büyük eşyamızı göstermeden önce size bir şey diyecektim ama ne diyecektim <laughs> unuttum. Neyse gösterelim arkadaşlar. Böyle Melisa'ya bir valiz. Arkadaşlar biz arkadaşım Ece'lerle beraber, onun kanalının adı da Flamingo Kalbi. Kanalına abone olmayı unutmayın. Onlarla beraber bir tatile gideceğiz. Tatile gideceğimiz zaman tabii kardeşim de çanta istiyordu. Biz de ona bu çantayı aldık. Tatile gideceğimiz zaman içine oyuncaklarını koyacak. Yine bunu da LC Waikiki'den aldık arkadaşlar. Hemen fermuarına ve neyse bu bebek babaannendeydi. Sen bunu mu götüreceksin?
Hayır.
Bunun zaten bacağı kırık ki. İçi de böyle arkadaşlar. Bu arada özellikle fermuarına dikkat ettik.
Kolay açılıyor mu, yani bozuk mu değil mi diye. Şu an kapatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Kapatamıyorum. Yani tek elle kapatmak. Şu an çantayı döndürmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, sonunda kapatabildim. Şöyle pembiş pembiş tekerlekleri var. Şuradan çekiyorsunuz. Melisa'cığım sen bir sürsene, ben arkadaşlara göstereyim.
Tamam.
Hadi sür. Evet arkadaşlar, böyle sürecek. Diğer eşyamıza geçelim mi? Yani son eşyamıza. O zaman son eşyamıza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer eşyamızı da göstereceğim. Yani son eşyamızı da göstereceğim. Ama bir şey diyeceğim arkadaşlar size. Videoyu çekerken arada sırada ekran kararabiliyor. Bu telefondan dolayı mı yoksa güneş ışınlarından dolayı mı bilmiyorum. Neyse hadi gösterelim mi Melisa?
Evet.
Ve bir tane arkadaşımın çok seveceği bir şey geliyor. LOL bebek unicornlu yastık. Arkadaşlar benim arkadaşım Azra LOL bebek unicorn'u çok seviyor. Biz yine bunu LC Waikiki'den aldık. Böyle bir pembiş yastık. Üstünde unicorn olan LOL bebek var ve onun hayvanı var. Burada LOL Surprise yazıyor. Böyle bir yastık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hadi Melisa arkadaşlara görüşmek üzere de.
Baby.